Herkese merhabalar arkadaşlar, Age of Civilization 2'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüze başlamadan önce aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Oyunumuza başlamadan önce sitemize getirdiğimiz yeni bir özellikten bahsedeceğim size. Direkt olarak ona geçelim hatta. Oyunumuzdan vakit yemeyelim. Şimdi gördüğünüz gibi sitemizi açtığımızda şöyle bir iki faktörlü bir şey göstereceğim size. Mesela şimdi şuraya bir liderler bölümü ekledik. Buraya da bir yardım bölümü ekledik. Buraya yardım konusu açtığınız zaman size yardım edecek insanların sayısı daha da artmış oluyor arkadaşlar. Yani anlayan insanlar size gelip yardım edebilir buradan. Burada da oyundaki liderler olsun. Oyundaki liderlere yeni güncellemeler getirdik. Girip indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Birçok liderin resmi falan değişti. Özellikleri falan değişti. Buradan da direkt olarak senaryolardan gidip kendinize senaryolar indirebilirsiniz. Birçok arkadaşım senaryo nasıl paylaşılır diyor. Onu hemen göstereyim size. Mesela şimdi ben senaryolara tıklıyorum ya arkadaşlar. Senaryolara tıkladığımda şuradan senaryo paylaşacağım konu burası. Senaryo paylaşıma geliyorum. Bak şimdi olay şu şekilde. Senaryo paylaşıma geldikten sonra şurada bir konu aç var gördüğünüz gibi. Bu konu aça basıyorsunuz. Olay bu arkadaşlar, bakın. Konu aça basıyorsunuz. İşte paylaştığınız senaryo hangisi? Dünya Savaşı mı içeriyor? Dünya Savaşı'nı seçtiniz diyelim. Buradan isim giriyorsunuz. Mesela merhabalar diye ben bir isim girdim. Siz kendi senaryonuzun ismini girebilirsiniz. Daha sonrasında buradan arkadaşlar buraya isim mesela yazıyorsunuz, tamam mı? Bu bitti. Sonra aşağı gelip senaryonun dosyasını şuraya atabilirsiniz. Bakın. Buraya gelip buraya atıyorsunuz senaryonuzu. Dosya seçten direkt senaryonuzu yükleyip, yani WinRAR şeklinde yükleyip burada paylaşabilirsiniz. Olay bundan ibaret. Zaten bilmeyenler arkadaşlar forumdaki diğer arkadaşlarımızı sorabilir. Dilerseniz oyunumuza geçelim arkadaşlar. Oyunumuza görüşmek üzere. Bay bay. Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of Civilization 2'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüze başlamadan önce aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve bu senaryonun linkini açıklama ve yorumlar kısmına ekledim. Oradan direkt olarak telefonunuza veya bilgisayarınıza indirip oynayabilirsiniz. Ve bugüne özelde 5 adet daha senaryo paylaştım sitemizden. Onları da gidip alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi en son Osmanlı İmparatorluğu Yıldırım Beyazıt'ta nerede kalmıştık onu hemen anlatayım. Biliyorsunuz ki Osmanlı İmparatorluğu olarak biraz da olsa küçüktük. Daha sonrasında Balkanları, Dulkadiroğlu falan, İmereti falan ala ala biraz daha büyüdük arkadaşlar. Şu an Kutsal Roma İmparatorluğu'yla savaştayım ama yalnız bu bizim için bir sıkıntı değil. Çünkü Kutsal Roma İmparatorluğu'na tek atabilecek bir düzeydeyim bence. Çünkü ekonomimiz arkadaşlar. Bu arada Misak-ı Milli ve Türkiye kurulabiliyor Osmanlı'dan. Öyle bir şey seçeneğimiz falan da var. Kutsal Roma İmparatorluğu'yla barış yapmak istemiyorum şu anlık. Onlara rahat bir şekilde alacağım için ekonomisine bakmak istiyorum. Aa, sağ tık yapınca isimler geliyor. Tamam peki. 20.869 ordum var. Bu orduları nasıl kullanabilirim? Biraz sonra zaten Timur bizi sömürmeye gelecek. Timur Sivas'a kadar alacaktır büyük ihtimal. Bu orduları buradan çekeceğim.
Timur gelecek abi. Ben biliyorum. Tarihte yazılmış bir şey çünkü Timur'un buraya gelmesi gerekiyor. Topraklarımı alması gerekiyor. Hemen şuradan. Bu arada katıl üyelerimiz 30 kişi oldu arkadaşlar. Bayağı hızlı büyüyoruz katıl şeyinde. Ordu gibi olduk. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yakında sizlerle birlikte videolar atacağım. Şimdi sayımız biraz daha artmasını bekliyorum. Ben şimdi biraz para basayım. Kutsal Roma İmparatorluğu bize karşı barış yolluyor. Macaristan'ı acaba şuradan şöyle yara yara gidebilir miyim? Çok merak ediyorum. 20.000 askeri direkt olarak buraya çekeyim. Evet, buraya gelsinler abi. Timur Sivas tarafını ele geçirdi. Bu olamaz. Reis be. Nasıl aldı görüyorsunuz. Ben bu Timur'u şimdi nasıl dövebilirim? Timur ve Yıldırım Beyazıt'ın mektuplaşmalar. İkincisinden birisine 4 kez mektup göndermişler. Yuh kardeşim. Hepsi de gölde attı herhalde birbirlerine. Mektuplaşmalar yapıyorlarmış. Tamam abi, ben Balkanlar tarafında biraz daha üstün olmak istiyorum. O yüzden Avrupa taraftan da doğru yavaş yavaş topraklarımızı ilerleteceğim. Karamanoğlu Beyliği ile toprak erişimimizin bitiyor. Dulkadiroğlu Beyliği ile asker erişimimiz bitiyor da Dulkadir ortalıkta kalmadı diye hatırlıyorum abi. Aynen öyle. Dulkadir diye bir şey kalmadı. Şimdi Timur'la aram kötü ya. Eksi 44. Ben şuradan 2 dakika hemen Bosna'yı falan alayım abi. Ne olur ne olmaz. Gel, gelin abi gel. Şu kim lan? Kurt kafası var. Bir an Türk zannettim. Kurt kafası falan olunca. Şimdi şuralardan hemen basıyorum, tamam mı? Şimdi buradan. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarım aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Siz de bir aşağıdan like atarsınız. Hadi bakayım. Şimdi 24.000 askerle ben bu Bosna'yı alırım. Ha, buraya da yazıyorum abi. Kesin girerim ben bunlara. Şimdi buradan giriyorum. Evet, Bosna 3000 falan askerlerle saldırdı sanki az önce, görmedim ama bir şey yapamaz abi ya. 10.000 mi? Papalığın ne işi var lan burada? Papalığı hemen buradan silelim abi. Papalıkla biz barış mı yaptık lan? Ah be, adam bizi takip ediyor desenize. Ben kime savaş ilan etsem o da savaş ilan ediyor. Ben Timur'u almaya gidiyorum ya. Onun ne kadar filler olursa olsun benim de ordum var lan, gel. Timur'un hepsini alamam ama. Çünkü savaş uzun sürünce Timur'un hepsini alamamız biraz zorlaşıyor. Yarısı kendi toprağımızı temizleyebiliriz bence. Şimdi 57 binlik ordu mu? Aa, asiler çıkmış. Ne oluyor? Benim asiler herhalde bunlar. Şuraya bir çekeyim. Timur onları temizleye durarken ben ordularımın hepsini getireceğim buraya. Şimdi şuraya çek abi orduları. Bak şimdi iyi bak. Adamlar gelsin be. Timur 4. Şehzadeyle yeni Osmanlı padişahı sensin dedi. Umarım birbirlerine girmezler. Kardeşim ne oluyor? 713.000. Timur Ankara Savaşı. Savaşacağız. İhlak. Bu ne lan?
Kardeşim ne oldu? <laughs> Ekran karardı. <laughs> Bu ne oğlum? Hemen şuraları bir asimilasyon edelim. Ben buraları almak istiyorum. Timur abim geldi, her şeyi sömürdü gitti ya. Şimdi şuradan Timur daha da güçleniyor. Biz bunu engellememiz lazım. Kendi topraklarımızda yabancı gibi durmaya başlayacağız yakın zamanda. Bunu önlememiz lazım arkadaşlar. Ben buralardan ordularımı gerektiği kadar basacağım. Şöyle ordularımızın hepsini basacağım. Çünkü ben bu adama savaş ilan etmem gerekiyor artık. Yani geçti. Yıldırım Beyazıt esir düştü. Eyvah. Mutluluk düştü. Savaş ilan et. Şimdi ben bu adama savaş ilan ediyorum. Çünkü Yıldırım Beyazıt da zaten esir düştü. Sultan şu an sultanlık boş, makam boş. Hemen biz de şehzadelerle beraber saldıralım abi. Sadrazamlarla birlikte. Buradan giriyorum. Tamam mı? Fetret devri başladı. Devlet boş. <laughs> Devlet başsız abi. Ordular kendi kendine hareket ediyorlar. Şimdi Yıldırım Beyazıt'ı kurtarma operasyonu başlattık da kurtaramayacağız ya. Şimdi buradan giriyoruz. Hareket puanımız yok. Peki Fetret devrinde başarısız da sonuçlanmak istemiyorum. Hemen buralardan ilerleyeceğim. Tamam. Şimdi güzel. Bu arada arkadaşlar web sitemizde Age of Civilization 2'nin hakkında liderler falan oluşturmaya başladık. Liderlere güncellemeler falan getiriyoruz. Onları da gidip alıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel liderler ekledik bu arada. Bu ne lan? Niye isyan çıktı oradan? Şimdi oradan isyan çıktı. Bu isyanları başlarım isyana ya. Gir. Gir abi gir. Adamın filleri var ya. Şimdi ben kendi topraklarımı temizleyeyim, bana yeter ya. Şimdi buradan giriyorum. Şimdi buradan ilerle, tamamdır. Bak şimdi paramız 58.000 zarardayız ama o ne lan? 29.480 Timur'un tarafına mı geçti cidden? O neydi lan? Timur İmparatorluğu. Şöyle bir beyaz barış yapalım. 30 turluk. Ben o sırada paramı falan yerine getirmeye çalışayım. Tamam. Şu an Anadolu Timur'a ait oldu. Biraz topraklar karışık, karışık oldu ama biz bunu çözeceğiz arkadaşlar. 67.000 şu 45.000'lik ordunun yarısını alsam 3.000. Tamam mı? Paramızı düzgün bir şekilde bassak 101.000 eksi zarardayız. 97.000. Bu Timur benden toprak alması kötü. Devlet kardeşler tarafından 4'e bölündü. Çok kötü. Allah'tan toprak bölünmedi ya. Bir an o bölünseydi ne yapacaktım derdim. 76.000.
Evet, 64.000. Paramız bitene kadar bekleyeceğiz. Ben gerekirse şu ordumu da silerim hatta var ya. Ama şu an ekonomimiz artıyor nedense. Garip bir şekilde ekonomiler artıyor abi. Şuraya bir Osmanlı kurun be. <laughs> 1000 tamam. Güzel. Her şey olması gerektiği gibi. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Aha buradan isyan çıkıyor. İsyanlar çıkıp yeni devlet kursalar ne güzel olur. Ben de o devleti alırım. Anadolu benim olur. Ya büyük ihtimal bu bölüm bitmeden ben arkadaşlar yeni devleti kurarım. Yani yeni devleti fethederim pardon. Şimdi Timur temizleyemiyor gibi görünüyor. Evet, yeni devlet kuruldu. Bir yeni devlet daha kuruldu. Kim kurdu bunu? Durdur abi. Dulkadiroğlu Beyliği. Tamam, harika. Tam istediğim devlet kuruldu abi. Hemen buradan askerlerimizi paylaştırıyoruz. Güzel bir şekilde pusuya yatmamızın doğrultusunda buradan şimdi Dulkadiroğlu'nu temizleyip Anadolu'yu yeniden hakimiyetimiz altına alacağız. Az asker basmaya çalışıyorum olabildiğince. Şimdi Dulkadiroğlu'nu nasıl hemen alabiliriz? Savaş ilan et. Memlük'le dost olmuş. Memlüklük kurulmasına yardım etmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Tamam. Bir sıkıntı yok. Biz buradan gireriz bunlara. İyi pusuya yattık ha. Harbiden. Şimdi buradan devletin kurulmasını gördük ve buradan hepsini temizliyoruz. Osmanlı'nın yeniden eski topraklarına getireceğiz. Sonrasında bu kim abi? Timur. Bu kadar çok toprak aldı mı bu Timur ya benden? Eğer aldıysa yuh abi. Gerçek Osmanlı nasıl kurtuldu acaba bu şeyden? Şimdi burada Artukuis diye bir tane devlet var. Artuklular ne nasıl bir şeyse artık. Gireceğim buna. Kahramanmaraş'a girmiyorum. Tamam. Şimdi 30.000 şöyle paylaştır abi. 16.000 buna, 8.000 buna. Şunlar siz buraya, sen buraya çekiliyorsun. Güzel. Oraları kapattık. Orayı da kapattık. Buradan rahat bir şekilde ilerlerim ben. Karamanoğlu Beyliği'ni alsam mı? Event falan var mı acaba? Çok merak ediyorum. Eğer event varsa kötü olur. Şimdi buraları hemen tamamlayalım. 5 tamam, gönder. Sonrasında Artuk Mukara değil abi. Artukluları ver bana. Artuklular herhalde ya. Artuguis olabilir ama. Boş ver. Gereksiz zaten. Tamam, onu da aldık. Buradan hemen topraklarımızı tamamlıyorum. Şimdi bana şu orduyu silmemiz lazım. Şunu da sil. Yıldırım Beyazıt gitti. Şimdi yerine kim gelecek acaba? Evet. Buradan hepsini tamamlıyorum arkadaşlar. Bir şeye baktım, tamamdır. O sıkıntı yok. Güzel. Şimdi 70.000 paramız falan hepsini yeniden toparladık. Anadolu'yu yeniden hakim altımıza alacağız. Daha sonrasında ben şu Karamanoğlu Beyliği'ne event gelse bile sileceğim arkadaşlar. Ya toprak bozuyor gerçekten, yani kötü oluyor. Şu toprağa baksanıza. Timur Bey ne yapıyorsunuz? Timur'un abimin resme bak.
Şimdi güzel. Bu da bitti. Şurada aha bu var lan. Theodora var. Ölümlere bak. 1196. Şu kötü oldu. Şuradan hemen bu adam buradan oraya zıplayacaktır. Hemen şuraları kapatalım. Dediğim gibi zıplayacak dedik. Zıpladı abi. Tamam, artık kurtulamadı. Hemen ordularımı çıkartıyorum arkadaşlar. Buraya çekilin. Gel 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 gel. Hepiniz gelin. Da Timur. Sen ne yapıyorsun be ya? 1 milyon 80 ekonomisi var. Kardeşim sen kimi aldın? Arkadaşlar yorumlarda Timur'a savaş ilan etmeyin diyen arkadaşlar görmüştüm. Abi neden etmeyeyim, şuna bak. Adam istese bizi tokatlar. Buradan hemen talepleri gönder diyorum. Tamam mı? Şimdi Antalya ile Fethiye orada. Antalya'da Fethiye'de gitmiş. Hemen şuradan barışlarımızı yapalım. Asimilasyonlarımızı falan halledelim. Şimdi ben bu adamla savaşmak için bana ekonomi lazım. İlişki geliştireceğim şimdilik. Ekonomimizi güçlendirmek için. Ben daha sonrasında şu elleri falan temizlemeye gidiyorum arkadaşlar. Şuraları falan temizleyelim hemen. Şuradan hemen basıyorum. 9503. Savaş ilan et. 10.000 ekonomi savunamaz ya. Bize ekonomi lazım. 1 milyon ekonomiye ulaşmamız lazım. O yüzden şu küçük yerleri hemen temizleyeceğiz. Temizleyemeyeceğiz. Niye? Kardeşim ver şu toprakları. Zaten Timur dibimizde büyümüş. Sizin sayenizde bak Timur'u yeneceğiz. Verin ha. Aferin ya. 31.000. 46.000. Evet. Prince of Zeta bana savaş ilan etti. Asiler çıktı. Buradan Dulkadir kurmaya çalışacaklar. Gir abi. Bu adam bana savaş ilan etti de niye savaş ilan etti acaba? Hemen asker alıp da çıkacağım abi buradan. Tamam, asileri de çözdük. Prince of Zeta çok kaşınıyor. Buradan hemen hazine boş diyor ya. Abi nereye gidiyorsun ya? Gel işte şuraya. Tamam, şuradan şu kadar ordu bassam yeter. Adamların başkentini alayım yeter bana ya. Sen de buradan abi asker al. Tamam, bu savaş bitti. Eğer oradan buraya hareket etmezse. Bosna bu arada bağımsızlığını almış. Oraya hatırlarsanız Papa gelmişti. Papa'ya bak. Venedik'te savaşıyor herhalde. Venedik'te burada küçücük bir şey kalmış. Ama 40 bin ekonomisi var ya. Helal olsun kardeşime, ne diyeyim.
Şimdi Prince of Zeta'yı yıktık. Güzel. Sivas'ı da hemen şuradan bir asimilasyon ediyorum. Daha sonrasında diğer devletlere karşı hemen barışımızı yapalım. Talepleri gönder. Barış müzakereleri. Bu arada arkadan kuş sesi falan geliyorsa abi hiç dikkat etmeyin ha. Kuş çok yaramaz bir kuş. Şimdi 54.000. Sen buradan hemen barışımızı yapalım abi. Bu da güzel. Şimdi ekonomimize şöyle bir bakmak istiyorum. Adamların 12 milyon nüfusu var bu arada. 878.000 ekonomimiz var. Ne yapacağız biliyor musunuz? Timur zaten bunu oğlum. Timur zaten bu toprakların hiçbirisini tutamaz elinde. Yani büyük ihtimal tutamayacaktır. Tutsa da helal olsun, ne diyeyim. 58.000 orduyu siliyorum. İçimden kanımdan kan gidecek ama sileceğim abi. Şunları topluyorum. Bak olay şu. Topluyoruz, tamam mı? 1858. Sil bunu da. Bunları da sil. Topraklarımızı bir hak hürriyetine kavuşturalım abi. 1411 yılındayız. 448 asker bize yetecektir. Daha sonrasında arkadaşlar biraz tarihi hızlandıracağım. Hemen şu şekilde 108.000. Paramızı 2 dakikada silelim. Timur için güçlenmemiz gerekiyor. Eğer Timur'u al derseniz arkadaşlar yorumlarda ben Timur'u alırım. Ya bunu size garantisini verebilirim. Eğer alma derseniz serimizi orada bitiririz zaten. Şimdi askerleri dağıtıyorum. Venedik bize savaş ilan etti. Venedik, ah ulan Venedik. Bir kere de insan ol be kardeşim. Başkentim burada. Venedik Venedik'ten çıkmış abi. Tamam, Venedik'i oradan sildik. O ne lan? Oğlum o ne? Şimdi Venedik oradan silindi de Venedik'in başka yerde toprağı var. Hemen şu barış yapalım mı? Hafsiler büyük bir ihtimal sıkıntı yaratacak bize. Sık barışımızı yapıyoruz hemen. Şuradan bakacağım. Limanım nerede benim? Limanım falan vardı burada. Ha, şurada limanım var. Hemen asker al. Hafsilere karşı ordu basmamız lazım. T yapıyorum. Şu orduları da buraya yollayacağım. İnşallah şu 2756'lık ordu ölmez ya. Tamam. Aldık ya. Bitti. Güzel. Harika. Çok iyi abi. Sen buraya, sen buraya ilerliyorsun. Macaristan Bizans İmparatorluğu bize savaş ilan etti. Ah ulan ah. Hareket puanım yok. Şimdi şöyle bir hareket yapabiliriz. Vasal serbest bırak. Toprak kaybetmek istemediğimden, yoksa denerdik abi. Medeniyet seç. Abbasiler kur. Başkent ayarla, vasalı serbest bırak. Macaristan'a tek atacağım için biraz savunma yapmamız lazım. Çünkü Bizans'la savaşacağız. Bizans'ı büyük ihtimal Fatih Sultan Mehmet'i beklemeden alabiliriz arkadaşlar. Çünkü savaş ilan ettiler. Yani elimde gelen bir şey değil. Ben 1453'e kadar bekleme taraftarıydım normalde. Burayı da alıyorum.
Gir bakayım. Şimdi Macaristan'a karşı büyük bir savunma duvarı kurduk. Çin Seddi gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama kısa süreli bir Çin Seddi. Buraları hemen tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Şunları alıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümümüzde görüşelim. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayınız. Bay bay.